Ama ya.
Hadi. Başlattım.
Nasıl gireceğiz?
Hello! Böyle. <laughs> İşte bak gel bakalım.
<clears throat> Gel ama gerçekten problem söyleyeceğim.
Hayır, bir de sonra ben çekmeyeyim diyor video. Asıl senin çekmen gerekiyor.
Evet.
İşte ben girdim.
Ama ayarlayalım önce. Durduralım bunu, ayarlayalım.
Tamam dur.
Ya doğal bir giriş yapsak ne olacak?
Yapalım da ne diyeceğimi... 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Niye olmuyor?
Selam.
Hiç samimi olmadı.
Tamam.
Selam.
Selam. Ya benim az önceki girdiğim güzeldi.
Bence de öyle daha güzeldi.
Tamam, bir daha gir.
Hadi.
Hello, kafamı soktum mu?
Evet, sen öyle gir, biz de selam diyelim.
Tamam.
Sen Arapçadan diyeceksin.
Evet.
Ehlen diyeyim, tamam.
Tamam. Selam.
Merhabalar.
Ya hani hello diyeceksin?
Ay. Daha başla.
Hello. İşte böyle başlıyor. Kanalımıza hoş geldiniz. Neresi?
Bir saniye. Ayarlasaydık önce. Ben böyle güzel bir şekilde girmeliyim.
İşte çok güzel girdim, sürpriz.
Canım kafam yamuk. Bir de şunları düzeltmedik.
Diyeyim dur.
İptal.
Oh!
Kestik.
Niye koklamadan başladık?
Oh. Oh.
Oy.
Ben iyi hissetmiyorum kendimi. Hadi kapatalım artık. Aa, başlatmış.
Evet, çünkü çok doğaldınız. <laughs> Selam.
Hello.
Ehlen.
Köy Bakkalı lezzetlerine hoş geldiniz.
Merdiven altı ürünler.
Evet. Suriye sınırında kaçak lezzetler.
Kaçak lezzet.
Şimdi önümüzde 12 tane ürün var. Hepsini teker teker deneyeceğiz.
12 değil ki.
<laughs>
Arkadaşın sayısalı kötü.
Daha fazla var.
4, 8,
Evet, sayabilecek.
12 daha fazlaymış, evet.
Başarabilecek.
16 tane.
16 ürünümüz var.
Bence yine baştan alalım.
Yok, bence buraları iyi.
Peki.
<laughs>
Hangisinden başlayacağız?
Bence önce Mahmut Tuncer'in cips markalarından başlayalım.
Tamam ama ben şunu
Bence.
Her şeyin çakması.
göstereceğim.
Ama bir dakika sırayla.
Bir dakika bir dakika, bak bak nasıl indirime girmiş.
<laughs> Aynen, Suriye parasıyla.
Bence ilk olarak tuzlulardan başlayalım.
Anlaştık.
Tamam.
Şimdi rich yerseniz zengin olursunuz düşüncesiyle rich'ten başlayalım.
Mahmut Tuncer'le mi? Bugün kızlar rich rich neydi şarkı koyacağım.
Peynir aromalı bir cipsimiz var. Hemen cipsimizden başlayalım.
Hadi bakalım.
Evet, buyurun hanımlar. Aa, görüntüsü çok iyi bu arada. Bak göster kameralara.
Ben bunu güzel diye düşünüyorum bu arada, söyleyeyim.
Evet. Şöyle gösteriyoruz. <laughs> Böyle mi gösteriyoruz?
Evet, öyle elini koyman lazım.
Evet.
Koyacak elim yok.
<laughs>
Oo, sese bak.
Tazeymiş de.
<laughs> Yine yamuldu.
<laughs> Gayet güzel. Bu arada cidden güzel.
Ben bunu beğendim.
Ben de beğendim.
Biraz soğan tadı var.
Ben de beğendim. İşte ülkenin tamamının Dubai çikolatası denediği dönemlerde bizim bu lezzetleri yapmamız. Ay bunu göstermedik. Crispy potato rings diyor.
Patiko.
Yani evet.
Tavuklu bir de.
Tavuk, oo, chicken flavor.
Chicken mı?
Tavuk aromalı patates halkası deniyoruz.
Wow. Ne kadar aldınız?
Fiyatlarını hatırlamıyoruz şu an.
Ben
5 TL.
Toplam 50 lira vermiştik.
hatırlıyorum. Hepsi 5 lira.
Wow.
<laughs> Ne alırsan 5 TL'ydi.
Evet. Bu ürünlerin bence videonun adı ne alırsan 5 lira olsun.
Bu arada buram buram tavuk kokuyor.
<laughs> Bak yine o video.
Hadi bakalım buyurunuz.
Evet. <laughs> Elim havada kaldı.
Hepsinin çıtırdaması.
Çok çıtır, aşırı.
Ama bu yuvarlak yapamamışlar. <laughs>
Onlara takılma.
Bu noodle gibi.
Noodle.
Noodle.
Ben buna 10 üzerinden 8 veririm.
Aynen. Ama
Aa, 9 mu versem acaba?
8,5.
aynen 8 o civarı.
Da 7 veriyorum.
Yok ya. Bence 5.
Daha mı 6?
Ben bir tane daha yiyeceğim.
Ama dur daha diğerlerini
Ama anlamadım.
Anlayamadı.
Mahmut Tuncer'inkilere geçtik.
<laughs> Neden Mahmut Tuncer'in onu da söyle.
Biberli. Evet. Lakız. Görünüyor mu şöyle?
Yok, ters gözüküyor.
Evet, ters çıkıyor ama LKZZ diye bir cipsimiz var. Hemen buyurun hanımlar. İkinin görüntüsüne benziyor. Peynir aromalı zengin cipsi.
No.
Seninki dallı çıkmış, kaktüslü.
<laughs> Aynen bu kaktüs.
Ben alamadım.
Oo, benimki şekilli şukullu çıktı.
<laughs> Seninki hormonlu.
Wow, bu çok güzel. Acılı.
Neye benziyor bu?
Harika.
Çerez. <laughs> Benzemiyor mu?
<laughs> İnanılmaz tuzlu değil mi? Benim kadar tuz seven bir insan için bile çok tuzlu.
Ben çok beğendim. Ama ciğer yapmalık harbiden.
Yanımıza bir adet ıslak mendil alayım. Cips görünümlü ama cips olmayan yine bir Mahmut Tuncer'in lakız mı? La kız veya lekız.
Ama görünüşü çok havalı bence bunun.
Görünüşü evet. Neye benziyor? Bir şeye benziyor ama çikolatalı bisküvi.
Al bakalım.
Gerçekten neye benziyor?
Bisküvi. Bilmem. Bu arada kokusu da iyi. Hadi başlayın bakalım.
Hmm.
Şeye sanki. Tutku.
Prolasana bir.
Şöyle.
Ama aynı anda göstermeyin.
<laughs> Yeni.
Şöyle.
Aa, ben bunu bildim. Küçükken vardı bu.
Evet evet vardı.
Halep pazarında satılıyor.
Evet.
<laughs> Değil mi? Alaska, Alaska.
Alaska, evet Alaska.
Bu arada tadı da çok iyi.
Antakya dolma.
Dedem bize bundan alırdı.
Mükemmel. Bir sonraki köy ziyaretimizde bundan mutlaka alalım.
Ama yani
Ben yiyorum.
9,5 verdim. Siz?
Dedemi hatırlattığı için 10.
dokusu aynen. <laughs>
Ne bu? Aley'in bir şeyi bu. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Lupo da olabilir.
Bunun olduğu için deneyelim.
Evet, şöyle bir ürünümüz de var.
Bunu yiyen dans yeteneği kazanıyor ve X large bir ürün bu arada.
Bicycle.
Rengi çok koyu. Rengini de göstersin.
Evet, göstereceğim.
Bence bu bitter çikolatalı.
Bayağı bitterli.
Evet.
Ay ben severim bitterleri. Wow, çok iyi.
<laughs>
<laughs> Hayır, seninle yan yana gelince rengi belli oluyor.
Aynen.
Hayır ama yani daha kötüsünü tahmin ederdim ben.
Evet.
Şurada bir gözlerim farklı yere falan gidecek zannediyordum.
Sabun tadı falan alacaksın sandım. Bu Halley'in şeyi böyle çok kalmışı. Bayat Halley.
Bitterlisi. Bir de son kullanma tarihleri geçmiş olabilir bu arada. Hiçbirine bakmadık.
Yok, ben baktım. Arkadaş biraz güç.
Ve bu ağzımda kaldıkça iğrençleşti.
<laughs> Aynen, bu Halley gerçekten de.
Nimet bu.
Tadı o kadar iyi.
Minik kesiyorum kızlar.
Ama toz Halley.
Çok kolay dağıldı.
Kaldıkça.
Belki bakkalda dura dura içine sigara istemiştir.
O benim dilimim mi?
Ama çok kuru burası.
Puan vermedik ona.
Bir.
Onu 5 ya.
Aynen. 4-5 arası bir şey.
Pembe.
Bu da 6 olsun.
Bu da 5.
Ama bu çok not kırıyor hocam. Bu kızın ben öğrencilere verdiği notları düşünemiyorum.
Ama bu çok toz olmuş.
Ben onu yemeyeceğim.
Meyveli.
Bunun içindekileri bir okur musun?
<laughs> İçindekileri oku.
Ama sesli oku.
İçindekiler glikoz şurubu, şeker, su, sığır jelatini, farklı oranlarda asitlik düzenleyici, meyve suyu, hidrojene hurma yağı, nemlendirici, kıvam arttırıcı, siyah havuç, sadakallahu lazım.
Evet.
<laughs> Aa, bir şey benim döküyor. Tamam.
Bunu yememe devam.
77 ile devam ediyoruz. Benim en sevdiğim rakamları yan yana getirerek bir adet ürün oluşturmuşlar. Bakalım gerçekten içinde beyaz bir kalp mi?
<laughs> Hayallerimiz de böyle.
<laughs> Wow.
Ama hani kalpliydi?
<laughs> Bizi kandırmışlar.
Çakma bir ürünün de çakmasını yapmışlar sayın seyirciler.
Muzlu bence bu.
Tamam.
Öyle hissettim.
Muzlu.
Farklı bir şeyler var bunda. Şöyle bir şey var.
Ha.
Tadımlık bir çikolata.
Bu ne?
Böyle garip bir şey. Evet Yasmin Hanım. <laughs>
Bana bu kadar yeter.
Zaten dağılıyor yine.
Bim'de satılan keklere benziyor.
Bu ne bu?
Tatsız tuzsuz bir şey. Bunu beğenmedik. <laughs> Zaten şeklinden gitmişti.
2 verdim.
Aynen.
Bir de ben içerisinde beyaz çikolata olan şeyleri sevmiyorum. Şu pandalı şey deneyelim mi? Çikobay. Bu ama bu
Bundan var zaten. Bu çok ünlü bir şey.
Evet.
Çikobay.
Hem de pandalı. Çubukları bambudan yapılmış.
Pandalı, evet.
<laughs>
Bambulu çubuklar bunlar.
Çok iyi.
Özel çubuk. Bunları deneyelim.
Hadi bakalım. Bundan bir tane daha var.
Açabilirsek.
Bunu da yanında açalım mı?
Seninkini almadan sen aç.
Bu da onun benzeri.
Evet, bu da vanilla. Onu gösterdik mi seyircilerimize?
Çikobay.
Önce ben.
<laughs> Bu da vanilla.
<laughs>
Ver bakalım.
Acaba içinde ne var? Yoksa vanilya mı? Tıp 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 tıp.
Wow. Duo'ymuş bir de.
Bunu da ben açayım.
Hadi açın bakalım.
Jelopi'yi de mi denemeyeceğiz?
Onu deneriz.
Derim ya.
Ben bunun benzerini A101'de görüyorum ama gerçek adı ne bilmiyorum bunun.
Aynen, ben de çok Ah.
Siz görürseniz bilirsiniz.
Evet.
Biraz taşlaşmış ama
Bu daha iyi ona göre çikolatası.
Akışkan.
bu çok sert kıvamda.
Ben de bunu çok istiyorum. Bunun kahverengi çikolatası daha iyi.
Kahverengi çikolata.
Aynen.
Ama mızıkçılık yapmayın.
Oo.
Hepsini denemek zorundayız.
Çikolatasının tadı harika.
Harika mı?
Ama çubuğum içinde kaldı.
Yani şöyle söyleyeyim.
Gözüm kör oldu galiba.
Nutella halt etmiş.
<laughs> Sanırım gözüm kör oldu.
<laughs> Bence de.
Yani biskolata reklamlarında artık bunun olması.
Biri seyircine konum attı.
Öğrenciler arıyor şu an. Kim olabilir? Neyse. <laughs>
<laughs>
Ay gözüm kaşındı.
Bunu açmadım.
Not 11. Ha, pardon.
Arkadaşlar ben bunun ikisini beğenmedim. 2 puan veriyorum.
Ben de.
Ben de bunları beğenmedim.
Hiç. No way.
Aynen.
Ben 1 verdim hatta. Yeter.
O görüntüsü çok iyi.
Oo.
Evet.
Harika.
Ama keki çok şey durmuyor şimdi. Seçeyim. <laughs> Aynen.
Taşlaşmış.
Hadi ya.
Şunu. Allah. Evet. Aynı salatalık doğruyormuş. <laughs> Çok sert.
Sen.
İnanılmaz kötü. <laughs> Oo.
<laughs> Evet, videoya ara verildi.
Sabun. Bekledim, sabun tadı geldi.
<laughs> Evet.
İnanamıyorum, bu ne?
Gerçekten çok kötü.
Zehir bu, çabuk bunun markasını söyle, kimse almasın.
<laughs> Bunun markası.
Oo, çok fena.
Bir şey değil mi? Bu
Sabun var bunun içinde, ciddi söylüyorum.
öldüler birazcık.
Deterjan falan var.
Bir şey olmaz hocam, sabunların yanında kalmıştır.
<laughs> İçiniz temizlenir, bir şey olmaz.
Arkadaşlar ben videoya zor şartlar altında devam edeceğim. Gerçekten çok kötü. Bir dakika durur musun?
Bu ürün Bulgaristan'dan gelmiş ama o yüzden böyle belki.
Oo.
Lütfen bir daha gelmesin.
<laughs> Aynen.
Ağzımızdan çabuk bu tadı götürmemiz lazım.
Ne yiyelim?
Bunu.
Benim onun çakması Class P.
Çok klastır bence adına.
Aa, hala gitmiyor, kusacağım.
Evet, hemen bir şey yemeliyiz bence.
Kusacağım. Ben şundan yemek istiyorum.
Acil bir şey. Hayır yeme, mideni karıştırma, bir tatlı bitirdi. Çabuk açalım.
Ha gayret.
Başım falan dönüyor, normal mi? <laughs>
<laughs>
Ay bunun çileklisi bitti mi dedi adam.
Demek ki oradaki halk bunu seviyor.
Demek ki köydeki nüfus azalışı bu yüzdenmiş.
Olabilir.
Yok, bu tadı ağzımdan gitmeyecek benim.
Çünkü bunun tadı da hoş değil.
Ya çok iyi gidiyorduk ya.
Ben yemeyeceğim.
Evet, bu da kötü maalesef.
Bence deminkinin tadı var hala. Çabuk bize içecek bir şeyler.
Su koyalım.
Su.
Ben koyalım.
Yiyebilir miyiz seni de?
Benim kızım bile yemez bunu.
Bütün güzel ürünleri ilk başta yemişiz.
Çok tatlı kokuyor. Kuşum. Evet, bir yandan Yasemin bütün cipsleri bitirdi. Ah ah, ben de burada ısırılıyorum bir saniye.
11'e geçelim.
Not 11 ile devam ediyoruz.
Alo.
Onu yaptık.
Bir daha yap.
Alo.
<laughs> Bu bir bütün mü? <laughs> Evet. Bunu bölmeyi unutmuşlar galiba. Minik.
Bayatlamış bir gofret bu. Normal, sıradan, tatsız, tuzsuz bir şey.
Aynen. Pazarda satılan gofretlere benziyor.
Kaç puan verdiniz?
Kesinlikle açık satılan gofretler oluyor ya pazarda Suriyelilerin sattığı.
2.
Ya 9'la 8'le başlayıp 2'lere 1'lere düşmemiz gerçekten.
Şu BİM'de gofret vardı ya, Goflix mi ne? Kaldırıldı, içinde buz
Yok ya, ondan daha kötü bu.
Yok ya, o güzeldi. Evet.
Oreo ile devam edelim. Oreo'nun çakması.
Oraya Pollo.
Şeker çok bariz bir şekilde belli oluyor.
Ama bunlara göre gene iyi ya.
Yani en azından o az önceki deterjan tadı gitti şuramdan. Biz kreme geçiyoruz. Bisrol bu da. Şu
Biz kremi de sevmem.
Yalnız başını bile benzer yapmışlar. İnsan birazcık <laughs>
Bisrol. Beton galiba.
yakında kıralım mı duyulur belki sesi.
Kırılmaz ki elle. Elle kırılır mı? Kırıldı ama ses çıkmadı çok, bence oraya gitmez.
Çikolatanın çakma.
Biskolata neydi? Biskolata Stars'ın Mr. Star hali. Şu şekilde.
Bir de bayağı bir garip bir ürün. <laughs>
25 falan filandan 10 falan filana düşmüş ama biz 5 liraya aldık. Star çok iyi. Böyle.
You're my biskolata. Biskolata gidiyor gerçekten.
Ne koyuyorlar tam olarak?
Hiçbir fikrim yok.
Ben bir daha tadım videosu çekmeyeceğim arkadaşlar.
Bu ilk ve son tadım videomuz. Bugünü sağ atlatırsak Allah'a çok şükür.
Allah.
Bu da iki ya. Bu ne? Allah affetsin. Jelopi'yi de deneyelim hadi. Ve o jelibonu da denemek istiyorum.
Deneyelim. Tamam ya. Öleceksek de ölelim artık zaten.
Jelopi Burger. Bence onun ölmediysek diğerleriyle ölmeyiz.
Tamam, ben bunu da açıyorum.
Yasemin aldı.
Gözlerim şaşılıyor galiba.
<laughs> Ölüyor Yasemin. Bunu da gösterelim. Bunu da açalım.
Jelibonu. Oo, burger.
Wow, çok başarılı bu arada. Wow. Bildiğin jelibon kokuyor.
Wow mu? Kız bunun <laughs> evreleri yandı.
Bence şu yediğimiz kekten sonra öldü.
Devreleri.
Bildiğin hamburger bu, taşmış. Marulunu bile yapmışlar. Yok yemeyeceğim.
Al ye kız.
<laughs> Böleyim mi? Ver.
Böl bakalım.
Ay, şu sanki ekşimsi tatlımsı bir
Siz şunları gösterin.
Sanki bu mandalina'ya benziyor.
tat verecek gibi.
Mandalinalı bir şey gibi.
Allahu Ekber. <laughs> Şurada doğrayacağım.
Diyerek. Satır var mı?
<laughs>
<laughs>
Allah.
Bu ne gerçekten?
Ama bakın marula marul şeklini bile vermişler, öyle
Bıçak keskinliğidir canım.
Çok iyi ya tırtıklısını.
deme. Evet, al bunu göster hadi. Kesilirse inşallah.
Domates şekli var mı domateste?
Yok, bu et zaten, domates değil.
Ha, et miymiş?
Neden her şeyi ben gösteriyorum?
Bilmem.
Ama bunlar...
Yok, bu çıkmaz. Kes onu.
Tadımlarımız bitti.
Bitti!
<laughs> Görüşürüz. <laughs> Yasemin kapat kapat. Ama sen dedim ben.